Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, aracımızın iç aydınlatma, şöyle gördüğünüz gibi ampulünü L E D ışığa dönüştüreceğiz ve bu L E D ışıklarımızın da R G B özelliği var. Ayrıca on altı farklı renk seçeneği sunuyor ve dört beş tane de modları var. Onları da sizlerle beraber test edeceğiz video içerisinde. Aracım Clio beş Joy. Ee, şimdi isterseniz şu sarı ampulü sökelim oradan. Sökme işlemlerine bir geçelim. Sökme işlemi için şöyle şuradan ve şuradan, şu tırnağınız varsa tırnağınızla yapabilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz zaten. Rahat bir şekilde bu çıkıyor. Daha sonrasından şöyle şu kamerayı şöyle yaklaştırırsak şu şurada şöyle size göstereyim. Şuradaki şu kabloyu, şu üstünde bir tutmacı var. Onu hemen çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada bir tutmaç var şurası. Şöyle göstereyim daha emin olun. Şuraya bastırıyorsunuz ve çekiyorsunuz ve çıkıyor. Daha sonra şurada yanlarda şu şuradaki şu tutmaçlar iki yanda, onları aynı anda bastırıp şuradaki ampulü çıkaracağız. Şöyle tut kamerayı. Şöyle iki, iki yandan da bastırıyorum. Önce birini çıkarayım. Sonra diğerini. Evet. Çıkarmak için şurada gördüğünüz gibi şu tırnakları böyle bastırıyorsunuz arkadaşlar. Sonra rahatlıkla aşağı iniyor zaten. Ee, söktükten sonra şimdi şu etrafındaki bu siyah çerçeveyi çıkaracağız ki içerideki ampulü değiştirmemiz için. Şöyle bir kuvvet uyguluyoruz. Şu şekilde. Ayırdıktan sonra şöyle ampulümüz burada. Şu ampulü de arkadaşlar şöyle birden çıkarmıyoruz. Önce sol yapıyorsunuz, sonra sağ, bu şekilde çıkıyor. Sol sağ yaparak yavaş yavaş şöyle gördüğünüz gibi ampulümüzü çıkardık. Ürünü sizlere daha yakından da göstermek istedim. Şöyle ürünün bu şey, bu Çin'de üretilmiş. R G B modlarını şöyle görüyorsunuz. İngilizce olduğu için tam net size söyleyemiyorum. Şöyle bir kumandası var.
Çıkardığımız ampulümüz, sarı ampulümüz. Şunu da şöyle bırakalım, lazım olabilir ileride. Şu da iki adet kutusunun içinden. Üstünde T on led diye yazıyor. Zaten T on led'i yuvası olan her yere bunu kullanabilirsiniz. Şöyle ben şunu da kutusuna koyuyorum. Şimdi şöyle şuraya ledlerimizi bir test etmek için şöyle ledimi aldım. Şuraya takıyorum. Taktıktan sonra bir deneme amaçlı yakıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu çalışmamasının sebebi burada on yapmamamızmış. Çünkü şu, şu anahtarla bu pil arasına şey koymuş, plastiği koydukları için buradan yönetemiyorsunuz. Şunu çıkarınca yönetebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ledimiz çalışıyor. Gördüğünüz gibi farklı mod seçenekleri var demiştim size. Gördüğünüz gibi farklı mod seçenekleriyle beraber on altı tane farklı rengimiz mevcut. Şöyle ışığını arttırabiliyorsunuz. Şöyle azaltabiliyorsunuz. Şuralara basıp da azaltabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ve arttırabiliyorsunuz. Şöyle. Bakalım nereye kadar artacak. Sonu bu. Gayet de iyi aydınlatıyor bence. Şöyle beyaz da var. Buz mavisi. Bu şekildeydi. Şimdi isterseniz toplayalım aynı şekilde. Şöyle zaten aynı şekilde söktüğümüz şeklinin bir ters yönünde topluyoruz. Şöyle anahtarımızı buraya koyuyoruz. Şuradaki tutmaçlarımıza bakıyoruz yerlerine. Şöyle oturtturduktan sonra sert bir şekilde şu tırnakları yerlerine oturtturuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Daha sonra buraya oturttururken de öncelikle şu şuradan şu kablonun sokacağınız yer, öncelikle şuraya bir ortalayın. Şurayı ortaladıktan sonra yavaş yavaş itin. Gördüğünüz gibi oturuyor yerine. Daha sonra şöyle göstermiştim size en baştan. Şu yukarı göster. Buradaki bu kabloyu da yerine şöyle oturtuyorsunuz. Şöyle şunu oturtturduktan sonra artık işlemimiz yok. Şöyle itiyorsunuz. Şöyle oturtturuyorsunuz buradaki tırnakların hepsini de. İyice bastırıyorsunuz. Oturtturduktan sonra şöyle elimizde bir kumanda var. Işığımızı açtık. Şöyle bakın. Şöyle şu bir de ben bu ışığı size daha net göstermek için hava bir kararsın. O zaman da video yapacağım ve o zaman kapanış yapacağım.
Hava biraz daha karardı. Şimdi sizlere isterseniz, e, ledimizin ışığını daha net bir şekilde görmeniz için şöyle bir geniş açıda yapıyorum. on yaptığımız şekilde şöyle modlarını tek tek ben size göstereceğim. İlki kırmızı, şu şekilde aydınlatıyor. Yeşil şu şekilde, mavi bu şekilde. on altı tane farklı renk seçeneğimiz bulunuyor. Aydınlatmayı görüyorsunuz zaten. L E D olduğu için muhteşem bir aydınlatmaya sahip. Şöyle sarı da bu şekilde. Şöyle modlarımız ve flash modumuz da mevcut. Sürekli yanıp sönmesi için de şöyle flash modunda şöyle bir kere daha basıyorsunuz. Flash modu aktif. Şöyle kırmızı yavaş yavaş renk değiştiriyor. on altı rengi farklı farklı şey değiştiriyor. Şöyle de farklı bir modumuz var. Bu daha da bir yavaş bir mod. Daha da yavaş ışık rengi değişiyor. Fad var. Bu da bu şekilde yavaş yavaş yanıyor, yanıyor, yanıyor. Sonra renk değiştiriyor. Ve bir de farklı bir renk seçeneğimiz daha var. O da bu siren ambulans şeklinde olan bir şeyimiz ama bu daha çok böyle disko topu gibi arabada böyle müzik seven insanlar, insanlar olur. Arabada dinler. Açarsınız müziğinizi, bu şekilde disco havası, hani bir bar bir kulüp havası yaşamanız için bu çok güzel bir şey. Sadece beyazda tutmak istiyorsanız ise şöyle beyaza tıklıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi bembeyaz. Buz mavisi bu gerçi. İçeri şöyle gö- göstereyim size, daha da net aydınlatıyor. İçinden iki adet çıkıyor. Ee, eğer ki isteyen arkadaşlarımız varsa ben yardımcı olurum. Yorumlarda veya Instagram adresimden yazsınlar bana. Ulaşabilirsiniz bana. Fiyat için, e, fiyat şu an için net bir şey söyleyemem. Video olacağı için siz bu videoyu belki iki yıl sonra izleyeceksiniz. Belki bir yıl sonra, net fiyat veremiyorum. Videom da bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.